Attığım topla beraber takla atıyorsun geriye doğru. Normal poponun üzerine oturduğun zaman ise sağ sol sağ sol ters el kullanıyorsun. Buradan kullanıyorum 4 tane. Hadi yavrum ters takla. Hadi oğlum. Bana atman lazım. Yaylan soluna yaylan. Hadi oğlum. Daha çabuk. Daha çabuk oğlum. Daha çabuk yavrum. Aferin. Gel. Arkana attığım topu yakalayıp takla attıktan sonra geliyorsun. Yaylandıktan sonra arkana atıyorum ama dikkat et. Düştüğü anda yakalıyorsun 4 tane. Başlayalım. Hadi. Hadi yavrum yaylan. Aferin. Hadi kızım. Aferin. Hadi yavrum. Aferin. Hadi kızım. Aferin. Ters takladan sonra sol sağ sol sağ havadayken topu yakalayacaksın çiftler. At ters takla. Hadi yavrum. Bravo. Fırlat kendini. Aferin. Fırlat kendini. Aferin. Fırlat kendini oğlum. Bravo. Bir tane top var. Bacak hemen önce hop deyince yere yüksek oyun yaptın kalktın. Bacak aradan soldan aldın. Bacak aradan sağda aldın. Yere oturdun. Yaylandın. Sol sağ geriye doğru tokatladın. Son iki tane öne doğru yumruk vurdun. Hadi yavrum hop. Kalk yavrum. Çabuk oğlum. Çabuk. Yaylan solla. Haydi. Çabuk oğlum. Gel öne doğru çift yumruk. Çabuk oğlum bir daha. Aferin. Dediğim anda sağ tarafa omuza yatıp kalkacaksın. Sol omuza yatıp kalkacaksın. Bu attığım topu blok ettikten sonra sol sağ sol sağ tek elle düştüğü anda oğlum topu tokatlayacaksın. Hop. Kalk oğlum. Hadi ayağın. Tokatla. Kalk oğlum. Aferin. Kalk yavrum. Aferin ayağın. Sol oğlum. Bravo. Buraya atladın. Buraya oğlum topladın. Benim attığım topu yere vurduktan sonra kurtardın. Oradan çıktın. Buradan takla attın. Buradan kapağına kaldın. Bir tane daha şut kapatıyorum. Başla. Hadi yavrum. Çabuk ol. Yumruk. Takla at oğlum. Hadi oğlum kalk. Kalk. Bir daha kalk Semih. Tutmaya çalışma değil. Dışarıda topu, seken topu kurtardım. Buradan yarı ortaya aldım. Bir yandan gittim, vurdum. Ben de iki tane daha şut aldım. Başlayalım. Çabuk oğlum. Sektirdin. Aferin. Kalk çabuk. İpin üzerinden vur. Kalk yavrum. Kalk. Biraz daha yükselttim. Daha çabuk biraz. Kalk oğlum sol. Aferin.
Başla. Çabuk ol. Hemen oğlum. Çabuk ol. Ters dönme. Hemen proje at. Çabuk ol yavrum. Abi at öbür tarafa. Hadi yavrum. Fırlat kendini oğlum. Aferin. Çabuk kalk. Ama çabuk olman lazım. Aferin. Son. Hadi yavrum. Değiş. Dört sefer dışladık. Hemen o topu aldık. Saçı abi topu üzerinden yakaladık. Benim attığım iki tane topu vurdu. Sonra bu topu alıp ipin altından attım. O topu hamle yaptım. İki tane daha topu vuracağım. Başla. Çabuk oğlum. Çok hızlı attın olsun. Dön. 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 Çabuk kalk. Gel topun önüne gel. Aferin. Çabuk al o topu. İpin altından at. Aferin. Kalk yavrum. Aferin. Kalk oğlum. Aferin. Topu aldım. Tamam. Bunu proje pilotunu aldım. Bir de buradan. Sana iki tane yerden sektireceğim. Bir tane havadan topu vuracağım. Başla. Çabuk ol. Evet olsun. Biraz daha alçak at ki daha iyi vursun sana. Çabuk ol. Kalk oğlum. Çabuk ol Furkiş. Yükselttim oğlum. Aferin. Kalk. Değiş. Yaptın halde ben sana sol ya da sağ söyleyeceğim. Sağ topu yerden gelecek. Sonra ben kalktım iki tane sağ sol yüksekte sonra iki tane. Başla oğlum. Sol. Çabuk oğlum. Çabuk oğlum. Şimdi yükselttim. Aferin. Kalk yavrum. Aferin. Takla attı. Semih'in ayağını attı. Çok çok müdahale etti. Sonra iki tane de ben yüksek top attım. Başla. Çabuk ol. Evet çabuk ol. Kendini fırlat ya biraz. Kalk. Hadi oğlum biraz daha çabuk. Kalk. İyi. Üç tane sıçradı. Takla attı. Burada Ayhan attı topu. Burada sol elle korner attı. Geldi tepeden sağ elle attı. Çift elle attı. Ben olsun birkaç tane şut vuruyorum. Başla. Çabuk ol. Ayhan daha yap. Çift el. Gel oğlum. Kalk. Kalk oğlum sen. Aferin. Başla. Çabuk oğlum. Kalk oğlum. Benim hatam. Kalk yavrum. Kalk. Kalk. Aferin.
Evet. Ama atıyorsun oraya, düşüyor, sonra çıkıyor. Hadi yavrum başla. Hadi kızım. Tokatla onu. Hadi yavrum bak, tek vuruş. Aferin. Çabuk kızım. At onu, düşsün, sonra çift yumruk. Hadi yavrum aferin, yükselttim. Aferin kızıma. Kalk yavrum. Kalk kızım, son. Aferin. Yavrum. Düştüğü anda tokatladın. Kalktın, düşüyor, tokatlıyorsun. Sonra projeye devam ediyoruz yavrum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kalk ama. Uzat şu elini. Kalk oğlum. Yükselttim. Aferin. Kalk oğlum. Biraz daha yükselteyim. Aferin. Kalk Enes. Zorluyorum. Hadi oğlum. Son Enes. Kalk. Aferin. Dön bana. Yavrum. 1, 2, 3 yaptın. Hemen yere oturdun. Yaylanınca arkadan üzerinden topu kurtardın. Geldin. Yaylandın. Sağdan kurtardın. Buraya dokundun. Semih'ten yan ortaya aldın. Ben işten devam edeceğim. Başla oğlum. Otur ayağa. Yaylan oğlum. Aferin. Çabuk ayağa. Gel buraya. Yaylan. Hadi oğlum benim. Aferin. Çabuk ol. Git oradan orta ortaya. Çabuk ayağa. Aferin. Çabuk oğlum. Çabuk kalk. Aferin. Son Ayhan. Gel Ayhan. Aferin. Ne yapıyoruz? Boş yapıyorsun. Öne yumruk. Ondan sonra sekmeye kalkıp kurtarıyorsun. Sonra projeye devam ediyoruz. Hadi yavrum başla. Gel oğlum öne. Çabuk kurtar. Aferin oğluma. Yükselttim seni. Aferin. Ne güzel. Daha hızlı vurayım o zaman. Aferin. Gel oğlum. Aferin.
Sonra kafalık atıyorum, alıyorum. Sonra bir daha tık tık yapıyorum, sonra bir daha kafalık atıyorum.
Sonra da ben işte tane sana şey vuruyorum oğlum. Bak gel Sude vuracak. Başla. Hop. Hadi yavrum. At kafasına. Çabuk ol. Gel tık tık yap. Bloke et topu. Çabuk ol. Kalk kalk. Hadi şimdi iyi vurdum. Aferin oğluma. Kalk yavrum. Aferin. Yükselttim. Aferin.
4 kere sağ sol yapıyorum.
Diz üstüne oturuyorsun. Evet. Hemen gel takla atıyorsun. Birkaç tane de kafayla şey yapıyorsun. Başlayalım. Otur üstü. Hadi uç öne. Uç öne oğlum. Abi uç öne. Uç öne oğlum. Takla at çabuk. Hadi bakalım, futbolcu olmak kolay değil. Kafa. Aferin, hiç önemli değil. Gel daha yükselttim. Aferin oğluma. Son. Gel aslanım. Bırak olsun.